Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kıbrıs tatlısı yapacağız. Kıbrıs tatlısı için gerekli malzemeleri videonun sonunda detaylı olarak bildireceğim. Şimdi yapmaya başlayalım. altı adet yumurtamız var. yüz elli gram toz şeker. Pardon, iki yüz gram toz şeker. yüz elli gram sıvı yağ. Başlangıçta bu üç malzememizi güzel bir çırpacağız. Evet, yumurta, şeker ve sıvı yağımızı çırptık. Şimdi üzerine yüz elli gram galeta unu. Bu tatlımız galeta unuyla yapılmaktadır. Başka bir çeşit un eklemiyoruz. yetmiş gram Hindistan cevizi, yüz elli gram yüz elli gram kırık ceviz. Elinizde bütün üç ceviz varsa bu cevizinizi merdane yardımıyla biraz ezip kırabilirsiniz. yirmi gram da kabartma tozu. Şimdi bu malzemelerimizi çırpıyoruz. Çırpıyoruz. Güzelce bir karıştırıyoruz. Ardından çayımızı kenara çekip <laughs> borcamımızın tabanını ince bir sıvı yağ ile yağladık. Çırpmış olduğumuz malzemelerimizi borcamımıza aktarıyoruz. Borcamı aktarırken tam ortalı bir şekilde, e, bu karışımımızı eklemeyi dikkat ederseniz sevinirim. Çünkü üzerine bunu piştikten sonra kreması girecek. Yani katmanlı bir görüntü elde edeceğiz. Evet, şimdi bu malzememizi ortadan kenarıya doğru güzelce yayıyoruz. Kek karışımımız bu kadar. Şimdi bu kekimizi yüz yetmiş derecede yaklaşık yirmi dakika kadar pişireceğiz.
Arkadaşlar Kıbrıs tatlımızı fırına attık. Yaklaşık yirmi dakika pişecek. Aynı zamanda fırında kekimiz pişerken bunun bir şurubu var. Şurubunu da yapıp kekimiz sıcakken, şurubumuz da ılıkken ve sıcağa yakınken bunu hemen veriyoruz. Üzerine yavaşça döküyoruz. Şurubumuz için sekiz yüz gram su varsa sıcak su tercih edin. Biraz daha kaynamasını da hızlandırır, yardımcı olur. sekiz yüz gram sıvıyağ, beş yüz gram toz şeker. Baklava, şekerpare şurubu gibi buna limon atmıyoruz. Kaynatıyoruz ve ürünümüz fırından çıkınca üzerine yavaşça döküyoruz. Arkadaşlar ürünümüz fırından çıktı. Normal kek pişirme standartında pişiriyoruz fakat bu ürünü biraz daha pişirip gevreksi bir yapıya sahip olmasını sağlarsak çok daha iyi olur. Çünkü şurubumuzu ürünümüz sıcakken veriyoruz. Önceden dilimleme gibi bir durum yok. Dilimlemek, ne bileyim bir bıçak batırmak, şurubu çeksin derdimiz yok. Ürünümüz şurubu adeta böyle çok güzel bir şekilde çekiyor zaten. Bu durumda bir sıkıntı yaşamıyoruz. Yaklaşık bir saat kadar oda sıcaklığında beklettikten sonra üzerine bir kremamız var. Pişireceğiz. Pişirdikten sonra kremamızı sereceğiz ve katmanlı yapısına sahip olacak. Videonun sonunda da göreceksiniz. Çok güzel bir Kıbrıs sosyetesi tatlısı elde edeceğiz. Arkadaşlar şimdi Kıbrıs tatlımızın kremasını yapacağız. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz yüz elli gram toz şeker, yetmiş gram mısır nişastası, seksen oldu ama bunu unuyla tamamlayabiliriz. yetmiş gram da un, toplam yüz kırk gram. Bu durumdaki nişastayla unu yüz kırk grama toplamında tamamlayabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı olmaz. Ben normal tarifi videonun sonunda paylaşacağım. Bu üç malzemeyi, şeker, un ve nişastayı karıştırıyoruz. Şimdi ise bir buçuk litre sütümüzü ilave ediyoruz. Şimdi ürünümüzü ocakta kaynatıp geleceğiz. Arkadaşlar Kıbrıs sosyetemizin kekini pişirdik. Ardından şurubunu verdik, dinlendirdik. Onun ardından kremamızı verdiğimiz tarifle yaptık. Ve şimdi krem şantimizden kremamız kaynadıktan hemen sonra yüz elli gram toz şantiyi, toz krem şantimize ekliyoruz.
Toz krem şantimizi muhallebimize verdikten sonra güzelce bir karıştırıp karıştırdıktan sonra Kıbrıs sosyetemizin üzerine ekleyeceğiz arkadaşlar. Kıbrıs sosyetesinin kreması çok koyu değil. Muhallebi kıvamında bir kreması var. Gördüğünüz gibi buna da krem şantimizi verdikten sonra daha da güzel, lezzetli bir güzel bir kıvam oluyor arkadaşlar. Şimdi kremamızı tatlımızın üzerine yine ortalı bir şekilde kek karışımımızı döktüğümüz gibi ortalı bir şekilde döküyoruz. Tenceremizi de güzelce sıyıralım. Arkadaşlar kremamızı ekledik. Güzel bir şekilde yaydık ve üzerine Hindistan cevizi serpiyoruz. Fazla Hindistan cevizi serpmemize gerek yok. Sadece üzerine biraz kapatacak kadar Hindistan cevizi serpersek bu yeterli olacaktır. Hindistan cevizimizi serptikten sonra ürünümüzü biraz yarım saat kadar dinlendirip kesme aşamasına geçeceğiz. Arkadaşlar Kıbrıs tatlımız hazır. Görmüş olduğunuz gibi katmanlı bir görüntü elde edeceğimizi söylemiştik. Çok güzel bir tatlımızdır. Denemenizi tavsiye ederim. Borcamda yaptığımız zaman arkadaşlar başlangıçta üçe, dikey kısmında üçe kesiyoruz. üç parçaya. İçerisinde ceviz olduğu için biraz takılmalar olur. Bu duruma aldırış etmeyin. Buradan da ben beş parçaya bölüyorum. Siz istediğiniz gibi porsiyonlama işlemi yapabilirsiniz arkadaşlar. Tabi dediğim gibi içerisinde bütün cevizler var. Onun için bu üzeri de taze muhallebi krema tarzı bir şey olduğu için bu şekilde. Ürünümüzün son halini görüyorsunuz arkadaşlar. Siz dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Biz pastanemizin vitrininde biraz daha renkli ve daha güzel bir şekilde durması için süs fıstığıyla süslüyoruz.
Sizler dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Üzerine yeşil fıstık atmayabilirsiniz. Kıbrıs tatlımız hazır. Daha yeni ve daha güzel videolarımda daha yeni tariflerle buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın.